Merhaba kardeşim. Memnun oldum. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba kardeşim. O size veriyor demek ki. Sağ ol hayatım benim. Sağ ol. Gel bir öpeyim seni. Hı. Sağ ol canım benim. Sağ ol.
Evet.
Hepiniz hoş geldik ya. Tamam, sağ olun.
Vay çocuklara bir merhaba diyelim mi?
Diyelim memnuniyetle.
Teşekkür ederim.
Memnuniyetle. Ne haber? Fenerbahçeli var mı burada? Sen misin?
Evet, merhaba çocuklar. Nasılsın? Evet, biz de teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Çocuklar ne için buradayız herhalde biliyorsunuz değil mi? Daha önce sizinle bir oturmuştuk, konuşmuştuk değil mi çocuklar? Evet, şimdi o sözümüzün arkasında ve buradayız değil mi? İstanbul'dan gelip hiç ne kan bağı ne de herhangi bir bağ olmadığı bir yerde sırf sizler için burada harcama yapıyor ve sizlere okul yapıyor. Biz de şu anda kendisini buraya davet ettik ve teşekkür ediyoruz.
Babam da öğretmen. Babam vefat etti ama annem hala hayatta. Onlar çok uzun yıllar sizin gibi küçük çocukları yetiştirdiler. Hatta annem, biz de bir köy, böyle minik bir köyde okudum. Annem benim birinci, ikinci ve üçüncü sınıfta öğretmenim oldu. Çünkü tek öğretmendi. Ve ben de onun sınıfında otururdum. Çok zor bir şeydi. Çünkü annemi diyeyim, öğretmenim mi diyeyim bir türlü bilemezdim. Ama beni annem yetiştirdi. Burada da annem kadar kıymetli öğretmenler eminim var. Onlar da sizi yetiştiriyor. Onun için eğitime bir şeyler yapabilmek için hep uğraştım. Kısmet de burasıymış. İsmail Hocama çok teşekkür ederim bu imkanı verdi. Şefik Kaymakamıma çok teşekkür ederim bana bu şansı verdiği için. Umarım iyi bir şey olur.
Çok iyi. Buyurun Kemal Bey. Evet, hadi bismillah. Hadi hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun inşallah. İsmail Hocam sen de biraz bir tane koysan çok sevinirim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Devletimizin yaptığı yatırımların yanında halkımızın imkanlarıyla derslikler yapma, imece usulü dediğimiz bir sistemle destek yapma çalışması yaptık. Bu çalışmalarda bize katkı sağlayan özellikle iş adamlarımız olsun, Maddi durum yerinde olan vatandaşlarımıza biz ilçemizin eğitim gönüllüsü olarak seçtik. Ve onunla bu belgelerle belgelendirdik. Eğitimle ilgili yapılan çalışmalarda bu insanları unutmayacağız. Bundan sonraki dönemlerde de en azından bir davet etme gibi, programlara şey yapma gibi bunların bir eğitim gönüllüsü olduğunu hem halka ilan ediyoruz basınımız aracıyla hem de bu şekilde bir belgelendiriyoruz. Bizler de memleketimizin gerçekten çok uzak bir alanında bir değerli arkadaşımızın belki arkadaşlığıyla ilçemize başlatılan bu artık gönül çalışmasına katkılarınızdan dolayı biz de ilçe kaymakamlığı olarak, devlet olarak sizleri ilçemizin bir eğitim gönüllüsü olarak kabul ediyoruz. Hem onun şeyine bir belge takdim edeceğiz. Sonra bir plaket vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı.
Çok teşekkür.
Ben de arkadaşlarıma şunu özellikle ifade ediyorum. İstanbul'dan Akçakale eğitim adına uzanan sıcak bir el olarak algılıyorum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet. Şu şekilde biz de geleceğimi düşünüyorum, okulumu yapıyorum kampanyası kapsamında ilçemiz Aşağı Bedaş köyüne yapılacak ek derslikler için vermiş olduğunuz maddi ve manevi desteklerinizden dolayı sizi ilçemiz eğitim gönüllüsü ilan eder. Eğitime sağlayacağınız maddi ve manevi desteklerine devamlı diye şeklinde.
Çok teşekkür ederim efendim.
Bu şekilde kabulünüzü, evet.
Çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bunu büyük bir memnuniyetle alıyorum. Ve umarım bu küçük çocuklardan birçoğu okuluna ve üniversiteye kadar gider ve mezun olur.
Evet, inşallah.
Ve şimdiden söz veriyorum. Bunlar arasından üniversiteye gidenler olursa onlara ayrıca da burs bulmaktan büyük bir memnuniyet duyarım.
İnşallah. İnşallah.
O da beni havalara uçurur.
Evet, bir plaket de biz İsmail Hocam bu işin müsebbibi olarak kendisine verdirelim size. Bu işin de bir sizi tanıştırır bizi.
Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.